Her yıl olduğu gibi bu yılda usta sanatçı Aşık Veysel unutulmadı. Özer Olgun Kültür Merkezi'nde Aşık Veysel için anma konseri programı düzenlendi. Fethiye Belediyesi ve çeşitli sivil toplum kurumlarının katkılarıyla düzenlenen programda Aşık Veysel anıldı. Usta sanatçı Aşık Veysel'in birbirinden değerli eserleri seslendirilerek misafirlerin beğenisine sunuldu. Adeta bir müzik şölenine dönen program konuklardan tam not aldı.
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa. Teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel üstadlar olduğu sürece. Gece. Söyler miyiz hep beraber? Yetişmek için menzile gidiyorum. Şaşar Veysel iş bu hale. Ya ağlaya ya İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.